Üşümedin değil mi?
Yo, ateşi iyi geldi.
İstersen içeriden ben bir battaniye ayarlayayım.
Yok yok, gerek yok, otur. Oturuyoruz işte.
Benim de en sevdiğim nöbet bu.
Hmm.
Nasıl huzurlu, şuna baksana.
Haberi yok tabii hiçbir şeyden. Ah, dünya ona güzel.
Aman olmasın da zaten. Ay.
Aman aman. Biz şöyle huzurlu olmayalı ne kadar zaman olmuştur.
Çok, çok olmuştur. Baksana Pınar yok. Ali yok. Cevher desen dışarıda bir yerde. Nasıl huzurlu olalım Mesut?
Öf. Öf. Anla şu herifin adını ya. Şurada 5 dakika şöyle kızımla huzurla vakit geçireceğiz ya.
Tamam, tamam, pardon, tamam.
Ne bu şimdi?
Ne o? Merkezden mi?
Grup diyor.
Mesut, bu devrem, yengem...
Dalga mı geçiyor bu ya?
Cevher, o değil mi?
Ya siz ne hayırsız çıktınız böyle ya? He? Yani ben aramasam sizin arayacağınız yok ha. Aşk olsun ya. He? Devrem, yengem.
Bu yabancı numara ama ben merkezden hemen sorduruyorum.
Bana bak. Telefonun peşine falan düşmeyin sakın ha. Ya bu size de yakışmaz, bana da. Oğlum zaten bulamazsınız. Uğraşmayın boşuna.
Şişt, bırak bırak bırak, tamam. Tamam.
Ali kaçakta tabii. Peşindesinizdir. Dikkat edin de ben sizden önce bulmayayım. Bulursam yaşatmayacağım artık. Bak söz. Ben sözümden çıkan adamı beslemem. Ha bak. Onun karısı da yanındadır. Hı? Onu da hallederim. Aa, ya o kız hamile değil mi? Hı? Belki doğurmasını bekler, öyle öldürürüm. <laughs> Bayılıyorum ben sizin bebeklere ya. <laughs> Maşallah, maşallah. Nur topu gibi hepsi ya. Allah kazadan beladan esirgesin hepsini.
Zilhan ne yapıyor? Uyuyordur herhalde şimdi mışıl mışıl. He? Gözlerinden öperim. Mahsus selamı söyleyin. Bana bak. Arada siz de yazın ha. Unutulduk ya. Böyle komik video falan olursa da gönderin yani. Tamam mı? Böyle böyle kaliteli vakit geçirelim artık değil mi? Hı? <laughs> Hadi eyvallah.
Bu hangi seviye manyaklık artık Mesut ya? Ne yapıyor bu ruh hastası?
Tamam kaşınıyor işte. Cevher, eceline koşuyorsun, eceline. Koş aslanım koş. Ben seni orada bekliyorum.
Ya Mesut, ya Mesut.
O da bunu istiyor zaten. Sinir bozmaktan başka bir derdi yok. Yapma sen de yapma.
Tamam, tamam.